Yes, I'm a maniac with a gun.
You lift weight?
Alo. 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 Seslenme bir iki üç. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. G T A'nın yeni bir bölümü.
Hey, if you don't need it no more.
Dur be C J. G T A'nın yeni bir bölümüyle daha beraberiz. Bugün kaldığımız yerden in lan.
Let's go, let's go.
Bir saniye.
Damn, you fell off?
İn lan. Neyse. Ya, o araba da güzelmiş ama. Güzelmiş ha. G T A'nın yeni bir bölümüyle daha beraberiz. Saat gece vakti olduğu için fazla konuşamayacağım. Bu videolar, bu videolarda zaten üç dört bölüm biliyorsunuz. Hemen atıyoruz. Siz de izliyorsunuz. Bak işte Türkiye'de klasik bir motorcu kazası. Her neyse. Ne varmış burada? Royal Kumarhanesi. Bir bakalım. Mad Dog. Abi bizim Mad Dog lan bu.
Jump! Jump! Come on, jump!
Şeyini çaldığımız.
Come on, man, jump! You got it!
Hey, what's happening? Who's the idiot?
That's some washed-up rapper.
It's Mad Dog.
Nasıl yediyorsun?
Used to be a real chart-topping cat, real player.
Mad Dog?
Hmm.
Jump!
Oh, man.
Jump! Come on!
He lost all his money in the casino and went botzo.
Allah Allah.
Hey, Mad Dog, what you doing up there, fool?
Come on already!
Come on, do it,
Harbiden lan
Do I know
jump
ne yapıyorsun
you?
already.
orada?
Don't be a wuss.
I don't think so, so shut the fuck up.
Come on, jump!
This is the end.
Come on!
It's over.
Jump, you bum.
Uh, uh,
Yeah,
Eyvah eyvah.
uh.
yeah, yeah, come on!
No, dog, get a grip, dude, get a grip.
Ah, shit, almost!
You still got it? You still gangster?
I don't give a fuck no more.
<laughs>
My manager got killed. Some asshole stole my rhyme book.
Aynen kahve kitabını çalmıştık.
Shit is rough. All the kids like this Loco G or whatever the fuck his name is. Some fake-ass gangster rapper bullshit. Liquor's my only friend. Uh, uh, oh, shit.
Yeah, yeah, come on, come on! Yeah,
Come on,
Oo, oo, oo.
we don't got all fucking day!
dog.
Aynen biz bunun.
You just need a new manager, baby. You looking at him.
I hate y'all.
Just come in off that ledge, man.
Hey, don't talk him out of jumping. We got good money on this.
Yeah, good odds, too.
<laughs>
Damn, this town is cold.
Man, jump!
Hey, you better jump or I'm gonna fucking throw you off now!
Stay the fuck away. Stay the fuck away. I'm the best rapper in the universe. I'll jump.
Evet öylesin abi.
I'll jump. Uh, uh, uh.
Oh, hell no.
Yeah, do it, do it, do it.
I gotta catch this fool.
Vallahi atacak kendini. Şunu alamıyor muyuz? Alamıyor muyuz ya? Aynen sen telefonla konuş.
Hey, that's my truck.
Bana ne be senin traktörünse. Truck. Kamyonunsa.
Jump, you fool.
Stay back.
Aa siktir atlayacak. <clears throat> Bakalım. Gerizekalımız.
Can I get your sneakers?
Ya abi.
You won't be needing those fancy clothes.
<laughs>
Jump, you fool!
Hadi lan atlasana.
It's time. I'm gonna do it.
Ya hadi be. Bak orada da çalış. Tamam. Ay öldü galiba. Hemen gidelim.
Time to take your sorry ass to rehab, you drunken idiot.
Am I still the top rapper, dude?
Best there ever was. Second to nobody else, homeboy, and the name's Carl.
Thanks, Carl.
Hadi bakalım. Ölecek amına kodum. Çık şu, çık şuradan ya. <laughs> Her neyse, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Ben gene aynı biliyorsunuz. Video başındayız. Çalışıyoruz. Çalışıyoruz oğlum. Ben şöyle dönelim bakalım. Matt Dog'un sağlığı. Shelby. Hadi be. Ay seninle mi uğraşacağım ben ya? Gerizekalı taksiye çarpar bize. Adam ölür.
Uh, I don't.
Abi alın bu adamı. Drive through.
Hey, get yourself straightened out. Then we can get you back in the studio.
Carl.
What?
When I get clean, I'm gonna need a new manager. Thought I might look you up.
Yeah, you do that, homie.
Tamam baba. Gel her zaman. Label C beş. Label C beş baba. Gaz pedal. Neyse bu işi yapalım. Zaten bu benim tahmin ettiğim görev. Galiba uçaktan birini şey yapacağız. Ben onu hiç geçemedim. Şu oyunda. Araba sam. Lan çık. Bana mı iş koyuyorsun lan sen?
I'll be honest, I ain't got a license. Aw, oh, you real kind.
Öldü lan. Bacağını sıktım öldü. Mal. Ölmeyeceksin oğlum. Babayla zor yarışılıyor. Baba salak biraz. Ya, ay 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 ay. Şeyine girecek. Ne yapıyorsun lan? Baba emelci yapıyor. Neyse ya. Caligula kumarhanesi.
Hadi bakalım gidelim. Elif.
This ain't my usual.
<clears throat> Silah sıkıyor.
Top fucking buzz this.
Hmm.
I'm peaking on the blood pressure alone.
Yeah, terrific.
Oo. Bu hatun kim ya?
Well, well, well. What do we got here?
Here's your sandwich.
Who's this pretty thing?
Lan bu şey değil mi lan?
I don't usually do this kind of shit, you know.
<laughs> I like this girl. What's your name, kid?
Maria, and the service is not included.
Lan bu Maria G T A üçteki.
Pay the woman, you fat fuck!
You heard the bird.
<laughs>
Come on. <laughs> Are you kidding me?
Abi bu Maria
See you later, guys.
şey galiba G T A üçteki.
And who's this asshole?
The name's Carl Johnson, sir.
Haydi.
Before working with Mister Rosenberg here, I had the pleasure of doing business with your son, Joey, back in Liberty City.
Hmm.
You know my Joey? I like that. So, kid, what can I do for you?
Well, Ken will vouch for me. I'm a straight killer.
Oh, one man fucking army. Uh, uh, real dependable.
Hı hı.
Total fucking maniac, too.
You know the Forellis are sending over a crew to hit me. Their flight gets in soon.
Aa evet, o görev.
Traveling as a string <laughs> quartet. I was gonna send some of the boys over as a little welcoming committee. But, uh, maybe you can take care of it.
Thank you, sir. I guarantee you, you won't regret this.
Bu görevi geçemezsem
Uh, maybe I should go along with it. That, that's okay. I'm comfortable here.
You stay where you are, Rosenberg.
I'm fine.
I don't want you getting yourself lost.
<laughs> adamları şey bağlamış, koltuğa bağlamış. Kapı da niye otomatik kendi açılıyor acaba? Neyse havalimanına gidelim. Bu görevi tek de geçeme geçemeyiz gibi geliyor. Bir şey yapalım. Belki tek de geçeriz. Kim bilir. <clears throat> Onu Allah bilir sadece. Ki. Aç lan. Abi Dodo ile uçuracak bizi ya. Dodo olmaz ki. Jet'e karşı Dodo böyle olmaz. Neyse bu arada mafya geliyor. Mafyayı bitireceğiz bir an önce. İnşallah, maşallah, maazallah. Ama mafya bunun kadar izlenmedi ya. Bir dakika, onda şey varmış. Çelik yeleği hemen gördüm. Şimdi bunda, bunda böyle yapacağız biraz video kasıp kasacak ama kusura bakmayın. Çünkü bak böyle uçak daha hızlı uçuyor. Biraz daha çıkalım yukarı.
Bir de gece vakti çekiyoruz. İnşallah tek de geçeriz ya. Bu ne lan, kara duman. Hepsi. Tamam, böyle yukarıdan gitsek bizim için iyi. Biraz daha çık yukarı dayı. Tamam, böyle iyi. Böyle iyi. Ya abi uçaktan atlamak ne demek? C J. Baba sen çılgınsın ya. Ben bunu telefondan hiç geçemezdim. Bu bölümü. Birazdan döneceğiz. İnşallah yakalarız tekte. Bununla numlock tuşları çok küçük ki ya. Hadi bakalım. Evet, buradan dönmemiz lazım. Bakalım dönebileceğiz. Az siktir, kaçtı. Kaçtı arkadaşlar, yapamadık. Kaçtı, yapamadık. Hadi lan. Abi siktin sene yapamayız biz bu görevi. Siktin sene yapamayacağız. Hadi hadi. Yan yap. Hadi hadi. Hadi ölmeden şu görevi yapayım. Abi geldik, yapamadık ya. Hadi. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Abi ben bu görevi yapamıyorum ya. Ben bu görevi yapamıyorum ya. Ben bu görevi yapamıyorum ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben bölümü geçince size tekrardan şey yaparım. Durun da abi, ben bu görevi niye geçemiyorum ya? Yok kalsın.
सो इधर की साइड आ रहा होता है, हमें उसको मोड़ना होता है प्लेन को। ये रहा प्लेन, ये रहा। Okay it's fine, हो जाएगा। लिटरली मैं टच कर सकता हूँ। Okay nice.
Abi ben yapamıyorum işte ya.
Hey, what's going on?
Ben bu görevi yapamıyorum. Bir daha deneyeceğim. O zaman bununla alakası yok onun ya. Ben bu görevi niye yapamıyorum ya?
Oh, sh- ah!
Oha ne oluyor? Oha uçak ters dönmüş. Teen. Ya anasını satayım. Şeyle şey verirsen olmaz bu iş. Şeyle şey verirsen. Oho nasıl geçtin? Jet vereceksin dayı, jet.
Jet vereceğim bu görevde. İnşallah yaparım ya. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Full konsantrasyon. Biraz aşağı insek dönüşte bizim için daha iyi olur. En sıkıcı görevi bu ya. Siktiğimin oyunun en sıkıcı görevi bu. Onları gördüğüm gibi yön değiştireceğim. Aa geliyor. C J senin amına koyayım ben ya. Çık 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 yukarı çık. Yukarı çık yukarı çık yukarı çık yukarı çık yukarı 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 yukarı. Ah, ananı sik. Hadi. Hadi oğlum. Haydi çiçeğim. Haydi. Haydi. Haydi ananı. Ha tamam. Tamam geçtim lan. İlk defa geçtim ha. Çok iyi. Çok çok iyi. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda geçtim. Şansa bağlı göte. Şimdi bunları hemen bir pat patek paketleyelim.
Hey, what's going on? Shit!
Ölün lan.
How the fuck did he get in here?
Siz kimsiniz lan benim adamı öldüreceğiniz?
Who cares? Waste him!
Evet bu kadarmış. Başka var mı?
I ain't going down without a fight.
<laughs> Bak sen paşa ama. Neyse. Yaptık en azından. Oo. Neyse yaptık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz dediğim gibi. Şansa bağlı yaptım. Aslında şey onları görünce şey değiştirmekmiş. Hemen dönmekmiş. <clears throat> Döndüğüm için direkt yaptık. Abi daha ne kadar gideceğiz lan? Biz.
Ay kusura bakmayın. Biraz midem kötü de bu aralar. Şimdi hemen indirelim bu uçağı ve kaldığımız yerden devam edelim. Ben de uzun sürer diye zannettim. beş altı deneme olur da ikinci denemede Allah'ın yardımıyla geçtik yani. Teşekkür ederim Allah'ım. Ha, havalimanı buradaymış lan. Hadi bakalım inelim yavaştan. Şöyle iniyoruz. altmış dokuz mu? altmış yedi. Zonguldak, buradan Emre Özcan'a selam olsun. Evet, bu kadar. Bu kadar. Allah korusun bir daha böyle görevden. Ben çok korktuğum gö- görev buydu. Koş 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 koş. Koş. Alo.
Carl, you get that dossier?
Yeah, I got the files. What you want me to do with them?
We need to meet up someplace quiet and take care of things.
Hmm.
There's a ghost town, Las Brujas in the Devil's Castle.
Los Bros.
You know it?
Evet.
Yeah, I'll find it.
I know you will. I see you there, Carl.
Neyse şunların görevini de yaparız. Zaten bu oyun... Abi nereye geldik biz şaka maka? Allah'ım ya. Depo bölümüne gelmişiz ya. Bilmiyorum ki buradan ben yürüyerek çıkma ya. Şimdi hile yazacağım, ayıp olacak. Zorunda kalmadığında hile kullanmıyorum. Kalmadı bir sürede. Süre işte. Hadi bakalım. Heh, tamam. Lan direkt böyle düz gelseydik geçermişiz ha. Bunun yanında şey de var. Ha, C J ne koştun sen de öyle be abi. Şok içerisindeyim. İnanılmaz bir koşu yeteneği var C J'in. Ha, ya.
Move, homie.
Yok mu şöyle motor be? Bak bu olur. Lan o değil.
Hey, it's just a car, man.
Gerizekalı C J ya. Arkada aynı arabadan üç tane oldu.
Move over, Jordan.
Amına kodum polisi de orada beklemek zorunda değil mi?
Don't make me make
Ha, geldi polis orada bekledi anasını. Gel beni al diye. Mesela kal- oyunu kaydedelim. Çık lan.
Oo, motor varmış burada, çok güzel. Caligula'nın başka görevi yok galiba.
I'm going to report.
Caligula'nın. Abi gene mi pol? Allah Allah. Ha dur lan. Oo yes. Ya çıkın be abi. Kaydedelim oyunumuzu. Saatlerimiz kaç gösteriyor? Aha. Saatlerimiz bir elli beş ve yirmi iki dakika olmuş video. Gidelim şu şeyi de yapalım. Aa, yarım saatlik tek bir çekim olsun. Öyle çünkü saat çok geç arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şu Crash'in görevini de yapalım. Tenpenny'nin, sonra videomuzu kapatalım. Bu seferlik böyle olsun. Bu seferlik böyle. Yapacak bir şey yok. Lan ne yapıyor? Şuna. Ya oğlum ya korktum. Geçemedim. Ne yapıyorsun lan? Oha. Hmm. Şuradan şöyle gidelim. Oh yes. Aa. İyi çarpmadık iyi. Adamsın C J. Tam çarpmadın diyecektim. Anasını satayım. Maşallah, <laughs> maşallah dediğimiz bir dakika yaşamıyor ya. Aşk olsun bize. Oh yes. Araya elli birin oraya geldik. Ve burada neyse abi biz yolumuza gidelim. Şimdi dalmayalım buraya. Turut bizi daldırmış da hepimizi sikmişlerdi. Şu C J'nin üstündekilerini değiştirelim ya. Evet, lanetli kasabaya geldik. Bunu da yapalım. Kahraman Şerif. Oh yeah. Belgelerle C J on numara. Doğru ama her şeyi C J yapacak ama. Bunlar bir sik yapmayacak.
Carl, hope we didn't keep you waiting, Holmes.
Nah, I was just chilling.
<laughs> I bet you were. At the dossier? Hand it over.
Öyle kolay.
Hey, everything cool now?
I don't know, Carl. Eddie?
Ah, our boy's done good.
Uh, you snitch piece of shit.
Aa. Vay şerefsiz.
You vato asshole. You sold us out.
Allah Allah. Oğlum öyle vurulur mu lan adama?
Time to dig, Carl.
Evet, artık biz yapıyoruz.
You take care of things.
Huh? Where are you going?
To get drunk and get laid. You got a problem with that?
Allah.
No, Frank, relax.
Ya bak yalama köpek bu olduğuna.
Good. I'll see you back at the precinct. And I'll see you in the next life, Carl.
Hii, bizi öldürecekler galiba. Allah'ım. Her şeyi biz yapıyoruz zaten. Bu siktiğimin oyununda. Kimse değil mi? C J halin hatırı nasıl kardeşim?
All right, that's good.
Bir...
That's deep enough for two.
Eddie Tenpenny just using you. He's using all of us. <clears throat> You're the next one he's gonna silence, man.
Shut the fuck up, scum! And it's Officer Pulaski to you. Fucking die!
Hii. Oğlum sen şimdi naneyi yemedin mi? Bak şimdi gerizekalı orada sıkıştı. Bunu buradan tarıyoruz. Evet, bir sike yaramadı. Devam ediyoruz. Minigun olsaydı çok güzel olurdu ya. Oyunda var ya minigun yerleri. Gerizekalı aptal.
Hey, Eddie, you know Tenpenny gonna rub you out too.
Carl, you got it all wrong, pal. Tenpenny was the one saving your ass. Every time I wanted to get rid of you, he'd find some excuse to keep you alive.
Allah Allah. Allah Allah. Bak sen paşama ya. Şimdi şuna, şuna koysam.
Well, now it's up to me, and I ain't such a fucking soft touch. So how's your sister? I always had a thing for her. Tenpenny and I got some great shots of her and her barrio boyfriend going at it like a couple of horny chihuahuas.
Bak orospu çocuğuna bak.
Man, is she put out like a pro.
Screw you, Pulaski. I know what you're trying to do, and you ain't gonna crawl inside my head.
Vay Kamil'e bak ya. Bacımıza laf atıyor. Sen kimsin lan?
Look where you going.
Lan ne yapıyorsun? Gerizekalı, bu da hediye çalışıyor ha. Ne yapıyorsun şimdi senin bacın? Senin o Senin o amına. Aa.
I ain't kidding. It's the best stakeout I ever done. Carl, you should have seen your mom's before she was married.
Aha gerizekalı yok.
She was a real mess.
<laughs>
Most of her face was hanging off.
Don't fucking talk about my moms.
The boys, you know, they fooled around with her at the scene. You know, touching her, joking around and shit.
Ananı sikeceğim senin.
Fuck you, Pulaski. Fuck you.
Ha salak kendin. Seni amına kodum seni. Testereyle yakacağım lan.
I got you in my sights,
Seni amına kodum çocuk.
Not feeling so fucking full of yourself now, huh?
Vallahi ya.
Yeah, well, them's the breaks, fuck.
Any last request?
Alacağı var. Aynen.
Yeah. Can I fuck your sister?
You an asshole to the end. Punk motherfucker.
Vallahi ya. Ben böyle şey görmedim ya. İyi bari arabasını aldık. Çık sen de be. Neyse arkadaşlar. Şuradan bir evimizi alalım. Vallahi çok yorgunum. Yorgun olmasam biliyorsunuz iki üç saat çekerdim. Bir dakika, telefon çalıyor. Kimmiş? Alo.
Hello?
You've hung us out to dry, I know it.
Rosenberg?
Yeah, soon to be wearing concrete shoes in a shallow grave in the desert, Rosenberg. I'm surprised you remember.
Look, I ain't forgot y'all, man. Just hang in there.
Easy for you to say, this Salvatore guy might whack me at any moment.
Hmm. Neyse arkadaşlar. Şurayı alalım. Şimdi kayıt yeri yapalım. <coughs> Evet arkadaşlar. Neyse içeri girelim. İçeride kaydedelim. Çünkü yemek yiyip yatacağım. Saat kaç? Saat iki buçuk olmuştur hatta. Neyse şunu şöyle kaydedelim. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.